Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2023 Avrupa Satranç Şampiyonası'nda 7. turlar geride kalırken İM Ediz Gürel 2600 Elo performansına ulaşmış durumda. 7. turlar sonunda eğer ki İM Ediz Gürel bu performansını devam ettirirse, toplamda da kendi Elo puanını 2500 Elo'ya çıkarabilirse Türkiye'ye bir büyük usta unvanı daha getirecek. İM Yağız Kaan Erdoğmuş ise 7. turda berabere kaldı. Şu an için 2600 performansına birazcık uzak görünüyor. Sporcularımızdan Emre Can, Ediz Gürel ile Mert Yılmaz yerli 7'de 5 götürüyorlar turnuvayı. Ataberk Eren, Yağız Kaan Erdoğmuş ve Cemkan Gökerken ise 7'de 4.5 getiriyor. Vahap Şanal ise maalesef şu anda 7'de 4 performansı gösteriyor ve kendisinden beklenen performansın çok çok gerisinde kaldı. Ama bu videomuzun konusu Ediz Gürel. Gerçekten lejyonerimiz, gerçekten Türkiye satrancı ve dünya satrancının gelecek vadeden oyuncularından bir tanesi olan Ediz Gürel mükemmel bir oyunda rakibini yenmeyi başardı. Hani satranççılar arası bir laf vardır, rakibim beni maymun etti diye. Ne zaman kullanıyoruz bu tabiri arkadaşlar? Rakibimiz bir vezir kanadından, bir şah kanadından, bir merkezden sağlı sollu kombinezonlarla bizi boğarsa, bize nefes aldırmazsa o zaman deriz ki rakibimiz bizi maymun etti. Ediz Gürel cümlenin tam anlamıyla rakibini bu turda, 7. turda maymun etti. Gelin şimdi o maça bakalım. Sizler de bizlere destek vermek isterseniz bu arada hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Katıl butonu tıklayarak da kamera ve mikrofon alma hedefimize destek verebilirsiniz. Hemen aşağıda bir de süper teşekkür butonu var. Oraya da basarak bizlere destek olabilirsiniz. Ediz Gürel beyazlarda E4 hamlesiyle maça başlıyor. C5 hamlesinden sonra at C3 ve at C6 ile kapalı Sicilya tercihi geliyor. Fil B5 hamlesinden sonra burada at D4 ile de devam ediliyor teorik olarak ama E6 varyantı tercih edildi Rudik Makaryan tarafından. Fil alır C6, B alır C6 hamlelerinden sonra ise şimdi Ediz Gürel D3 hamlesiyle filin çaprazını hafiften açmış oldu. Vezir C7 hamlesinden sonra at F3 ve şimdi E5 oynayarak rakibin D piyonunu sıkıntılı bir piyon haline getireceğiz. Aynı zamanda vezirin çaprazdan bakışını engelleyeceğiz. Rakibin herhangi bir fil D6 vezir fil bataryasında önüne geçmiş olacağız. Tabii ki siyahlar da bunun önüne geçebilmek için, bizim E5 sürüşümüzün önüne geçebilmek için kendisi E5 oynadı. Ama olsun, rakibe D5 sürdürmedikten sonra hiçbir problem yok. Kısa rokla gelişimize devam ediyoruz. Rakip at E7 hamlesini tercih ediyor. Tabii ki at E7 hamlesinden sonra merkeze bakışlar, F5'lere D5'lere bakışlar sakat ama G6'ya bakışlar mümkün. Burada Ediz Gürel'den enteresan bir hamle geliyor. At H4. Öyle zannediyorum ki arkadaşlar vezir F3 oynayacak. Niçin? Filin gelişimi sıkıntıda değil mi? F8 filin gelişimi sıkıntıda. Bu nedenle kısa rok atamayacak şu an, yani yakın zamanda kısa rok atamayacak bir siyah göreceğiz.
Kısa rok attığı zaman kale F8'e gelip F7'yi koruyabiliyordu ve F7 artık zayıf piyon olmaktan çıkıp H7 zayıf piyon haline geliyordu. Ama yapamayacağı için F7 zayıf piyon görevinde görülecek. O yüzden vezir F3'te zayıf piyona bir bakış atma fikri olabilir. Aynı zamanda vezir F3 hamlesiyle belki at F5'te düşünüyor olabilir. Hani at alınca piyon yapımı bozmayalım şeklinde. Bilmiyorum, bakacağız oyuna. At G6 belli ki siyahlar beyazların H4 atından pek memnun değil. At F5 hamlesinden sonra burada D5 de yapılabilirdi aslında. Mümkün ama merkezi çok fazla karıştırmak istemedi. Öyle zannediyorum ki siyahlar. O yüzden D6 oynayarak açarak F5'imizi rahatsız etti. Vezir F3 hamlesiyle olası bir fil alır F5 hamlesine vezir alır F5 ile yanıt vereceğiz ve piyon yapımızı bozmak istemeyeceğiz. At E7 hamlesinden sonra burada artık atları kırışmamak lazım. Eğer çünkü atları kırışırsak siyahların hiçbir sorunu kalmayacak. Ama atı da G3'e dönmek lazım da Ediz Gürel atını H4'e dönmek istedi. Öyle zannediyorum ki ya incelediği bir oyun var ya da bir hazırlık var arkadaşlar. Çünkü ısrarla at G3 öneriliyor. Burada siyahlar fil E6 ile gelişimine devam edebilirdi ama G6'yı tercih etti. Buna Stockfish hata diyor ama çok küçük bir hata olduğu için üstünde durmayacağız. Tabii ki de fil G7 gelişimi ilk aklımıza gelen hamle ya da F5 piyon sürüşü ilk aklımıza gelen tercihlerden bir tanesi olacak. Vezir G3 yine benim şahsen anlamadığım bir hamle diyeceğim ama yani öyle zannediyorum ki rakibin F5 sürüşünden sonra G6 piyonuna bir baskı mı acaba diye düşündüm. Onun haricinde hani çünkü fil G5'e gelecek, atı ortadan kaldıracak, fili alt ortadan kaldırınca buraya mı baskı? Ben öyle düşündüm ama bakalım olacak mı? Siyahlar F5 yerine F6 oynamayı tercih etti. Şimdi F4 Ediz Gürel'den ve gerçekten kaleyi de yarı açık hatta çekmeye yarayan güzel bir hamle. Fil E6 hamlesinden sonra F alır E5, F alır E5 ile birlikte şimdi kalemiz de çok uygun ve çok güzel bir yerde. Fil G5 hamlesiyle ata bir baskı kuruyoruz. Mesela burada ben şunu düşündüm. Acaba Ediz şunu mu hesaplıyor? İşte rakibi boş hamle yaptıralım. Mesela A6. Acaba önce at alacak, rakip vezir alınca at alır G6, H alır G6 bir alet fedası mı? Ama değil, çünkü şah kaçtıktan sonra hiçbir şey çıkmıyor. Ama bu hamlelerin sebebi birazdan anlaşılacak. Kale G8 hamlesinden sonra burada kale F6 yine niye yapılmadı acaba diye düşündüm. Hani kale F6 ile hem file basıyoruz abi hem de kale çok güzel yere geliyor. Kale A'dan F1'ler falan çok iyi oluyor diye düşünmüştüm ki Ediz Gürel onu oynadı. Ama şimdi oynamadı. Önce bir A3 yaptı. Yani niye yaptı yine anlamadım. Ama zaten anlasam ben ivme olurdum. Rakip A5 oynadıktan sonra şimdi kale F6.
Şimdi öyle zannediyorum ki rakibe şu piyonu sürdürmek istedi. Ve bir kafa karışıklığı mı oluşturmak istedi? Vezir kanadından geleceğim şeklinde mi? Yani oradaki artık mukavemetleri tam olarak kestiremiyorum. File baskı var. Vezir C8'de fil tutuldu. Ve şimdi at A4. Ya diyorum ya, sağlı sollu arkadaşlar. Ya şah kanadında hücum vardı. Merkeze yönelik biraz daha hücum vardı. Merkez şah kanadı karışık hücum vardı. Bir anda vezir kanadından da yeni bir cephe açtı Ediz Gürel. Ve şu anda at B6 ile ver veziri ver kaleyi istiyor. Ve akabinde de inanmazsınız ama at alır C5 istiyor. Nedenine birazdan bakacağız. Tabii ki rakip kale B8'de vezir kale çatalından kurtulmaya çalıştı. Ve at alır C5. Beyazlarda Ediz Gürel bir alet feda ediyor ama bakın neler oluyor sonrasında. Dedik ya sağlı sollu diye. D alır C5 hamlesinden sonra vezir alır E5 ve şimdi hem E6'daki fili istiyoruz hem de inanmazsınız kale alır F8 istiyoruz. Ne? Kale alır F8 mi? Evet, kale alır F8. Rakip burada H6 yaptı ve dedi ki sen benim filimi alırsan problem değil, ben de senin filini alırım. Ama burada çok güzel bir hamle, kale alır F8 şah. Elbette ki burada şahla almaya bakmayacağım bile arkadaşlar. Çünkü kale F1 gibi çok ciddi hamleler geliyor. Ya da atla da çok kuvvetli, işte atı aldıktan sonra falan filan neler geliyor neler. Kale alır F8 hamlesinden sonra şimdi artık beyazın kombinezonu devam ediyor. Fil alır E7, şah alır E7 ve at alır G6 ile ver şahı ver kaleyi. Şah F7 hamlesinden sonra ise kale alır F8. Burada vezirle alması gerekiyor ama arkadaşlar tabii ki vezirle alması durumunda kale F1 ile ver şahı ver veziri şişi var. Ama düşünün o kadar sıkıntılı bir konum ki burada siyahlara vezir alır F8 öneriliyor. O kadar sıkıntılı bir konum şu anda çünkü usta Ediz Gürel, İM Ediz Gürel tam 3 piyon üstün. Şah alır F8 hamlesinden sonra kale F1 şah, şah E7 hamlesinden sonra ise arkadaşlar beyazın burada 6 hamlede matı var, zaten okla da göstermiştim. Ediz Gürel bunu görmedi. Daha sağlam oynadı ama şu 6 hamlede mata bir bakalım. Bulunması gerçekten zordu. Vezir G7 şah, şah kaçınca bir şah daha kaçınca kale F4, bu tempolu bir hamle olmadığı için C4 ile birlikte şimdi mat istiyoruz. Rakip matı uzatmak için C4'ü kendi sürüyor. D alır C4 şah, şah kaçtıktan sonra bir tane şah. Kaleyi kapatmak zorunlu ve vezir E7 şah mat hamlesi geliyordu Ediz Gürel'den ve vezir G7 hamlesini görmüş olsaydı ama kale F6 oynayarak daha net bir hamle yaptı. Veziri buraya bağladı. Vezirin kaçması durumunda ya da şahın uzaklaşması durumunda E6'daki açmazdaki fil düşürülecek. Kaleyle de korunmuyor herhangi bir şekilde fil.
Aynı zamanda H6'ya da baskı kuruyoruz. Kale B7 hamlesi gelince de Ediz Gürel H6'yı da alabilirdi aslında ama almadı. Kale G6 oynadı. Kale G7'den şah isteyecek. Bu nedenle şah F8 oynanınca da kale alır E6. Arkadaşlar burada rakip terk etmiş. Diyeceksiniz ki ya hocam niye terk etti 3 tane piyon? Oyun sonuna geldik artık ve siyahlara önerilen hamle vezir alır E6 arkadaşlar. Bir de son olarak ona bakalım mı? Neden acaba vezir alır E6 öneriyor da daha başka bir hamle önermiyor? En iyi hamle kale C7 bile oynansa arkadaşlar. Beyaz oynar 4 hamlede mat yapar. H6 ile başlıyor. Gelince kale ile şah, kaçınca şah, kaçınca şah mat oluyor ve oyun bitiyordu. Sağlı sollu bir şah kanadından, bir vezir kanadından, bir merkezden yani rakibini gerçekten maymun etti Ediz Gürel ve 2600 elo performansına bu turnuva için ulaştı. Tebrik ediyoruz kendisini ve bu turnuvayı bu şekilde yürütmesi ve 2500 elo'yu da geçmesi durumunda arkadaşlar Ediz Gürel'e artık İM Ediz Gürel değil GM Ediz Gürel diyeceğiz. Yağız Kaan Erdoğmuş'a da Ediz Gürel'e de bu büyük usta normu mücadelelerinde başarılar diliyoruz. Diğer sporcularımıza da Avrupa Şampiyonası'nda sonsuz başarılar diliyoruz ve onları takip etmeye devam ediyoruz. Sizler de bizlere destek olmak isterseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamıza takip edebilirsiniz. Katıl butonuna ve süper teşekkür butonuna tıklayarak kamera ve mikrofon alma hedefimize destek verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.